Merhaba arkadaşlar. Bugün sağlıklı bir krep tarifi vereceğiz size. Kreplerin çoğu diğer rafine unlardan yapıldığı için, beyaz unla yapıldığı için glisemik indeksi yüksek oluyor. Bizim malzemelerimiz bu kadar az. Laktozsuz süt veya sizin tercihinize göre vegan süt de olabilir. 2 tane yumurta ve en büyük fark yaratacak ürün nohut unu arkadaşlar. Nohut unu glisemik indeksi düşük olduğu için sizi kısa sürede acıktırmayacak besleyici bir un. 2 tane yumurtaya göz kararı süt koyuyoruz ve nohut unu ne kadar koyuyoruz? 2 kişi için.
Yine o da göz kararı. Boza kıvamında olacak. Her zaman beyaz unla yaptığımız gibi.
Kıvam olarak görebilirsiniz. Boza kıvamında olacak.
Hı hı.
Ve ardından buraya tavaya, yapışmaz bir tavaya en iyi pişirme yağı olan Hindistan cevizi yağı koyuyoruz arkadaşlar. Hindistan cevizi yağı yanma ısısı en yüksek yağ olduğu için pişirmede, kızartmada, kızartmayı pek önermiyoruz ama pişirmede en önerdiğimiz yağ. Az bir miktar Hindistan cevizi yağı koymuş olmanız yeterli. Üzerine bir kepçe, birazcık daha az belki, içeriği koyuyoruz tavaya. Evet, krebimiz oldu. Tabağa koyduktan sonra sıcak krebi üzerine tatlandırmak için, çeşnilendirmek için en az %85 bitter olan çikolatadan ve bizim tercihimiz burada haşlanmış kestane eklemek oldu. Bu ikisini ekleyip kıvırıyoruz. Sigara böreği gibi sarıyoruz ve yemeğe hazır arkadaşlar. Afiyet olsun.